Her yıl farklı konu ve kategorilerle Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği tarafından gerçekleştirilen Ulusal Gemi ve Yat Tasarım Yarışması bu yıl pandemi nedeniyle online olarak yapılacak. Yarışmanın tanıtım videosunda yer alan sanat ve iş dünyasının ünlü isimleri, pandemi döneminde böyle bir yarışmanın hayata geçirilmesinin önemine vurgu yaparak öğrencilere başarılar diledi.
Dokuzuncu Ulusal Gemi ve Yat Tasarımı Yarışması'na katılan gençlerimizi kutluyorum. Yarışmanın sonuçlarını merakla bekleyeceğim.
Pandemi sürecinde dahi çalışmaya devam etmeniz bizler için çok büyük bir umut. Aferin gençler. Üretmeye devam.
Finale kalan projeler çok yaratıcı ve etkileyici. Ödül törenini de merakla takip edeceğim.
Konusu elektrikli feribot tasarımı olarak belirlenen dokuzuncu Ulusal Gemi ve Yat Tasarım Yarışması için katılımcılar bir Ağustos iki bin yirmi tarihine kadar başvurularını gerçekleştirmişti. Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği bu süreçte birçok üniversitede tanıtım günleri gerçekleştirdi. Başta Karadeniz Teknik Üniversitesi, Milli Savunma Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi ve Piri Reis Üniversitesi olmak üzere gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliğinde okuyan öğrenciler jüriye birçok yenilikçi ve çevreci tasarım sundu. Tasarım yarışması sonunda birinciye kırk bin, ikinciye yirmi bin ve üçüncüye on bin lira ödül verilecek, jüri özel ödülü ise beş bin lira olacak. dokuzuncu Ulusal Gemi ve Yat Tasarım Yarışması'nın sonuçları yirmi dört Aralık iki bin yirmi Perşembe günü saat on beşte gerçekleştirilecek olan ödül töreniyle ilan edilecek. Ödül töreni Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği'nin YouTube ve sosyal medya hesaplarından canlı olarak takip edilebilecek.